Evet, evet hocam, namazda tadili erkan nedir?
Evet efendim.
Nasıl yapılır? Buyurun.
Efendim tadili erkan ne demek? Yani rükunları eda ederken böyle vücudumuzun tumaniyeye de denilir diğer bir tabiriyle. Organlarımızın şöyle bir yerleşmiş, mesela rükudan kalktım, Semiallahu limen hamideh dedim, ee, Sübhanallah ile azim diyecek kadar ayakta durmalıyım. Böyle durmadan hemen ayağa kalktım, tekrar gittim. Ya bu, bu doğru değil işte. Herhalde Ali Bey kardeşimiz de bunları gösterecek.
Hocam sizin bahsettiğiniz yanlış bu.
Heh, heh bu yanlış işte.
İzleyelim.
Heh.
Baştan alalım. Şimdi namaza duruyor.
E bu da, bak bu da yanlış.
Evet.
Bu burada kaç?
Namaza duruyor şimdi. Allahu Ekber.
Ha tamam.
Allahu Ekber dedi.
Heh.
Şimdi rükûya gidecek hocam. Rükûya gidecek.
Tamam, rükûa gidecek. Hah doğru. Ha bu yanlış. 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 Ee, e bakın burada bir kere e, rükûa gidince orada fazla durmadı.
Neleri yanlış yaptı hocam?
Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim. En az üç defa böyle diyebilmeli.
Hı hı.
Ee, oradan rükudan kalktıktan sonra ayakta tam bir şöyle bir doğrulmalı. Hiç doğrulmadan Semiallahu limen hamide diye kalktım. Sübhanallahil azim diyecek kadar ayakta durmalıyım. Yani tamamen şöyle bir vücudum normal dikilmeli. Ve ondan sonra e, secdeye gitmeliyim.
Rabbena ve lekel hamd diyoruz zaten orada.
E, Rabbena ve lekel hamd de, deriz ve Sübhanallahil azim diyecek kadar bir kere ayakta durmalıyım. İşte bunun adına ne diyoruz? Ee, e, tadili erkan diyoruz.
Tadili erken. Şimdi yanlışı bu. Yanlışı bu. Şimdi baştan tekrar izleyelim. Doğrusuna geçeceğiz çünkü.
Şimdi doğrusuna gel.
Evet.
Doğrusunu mu gösteriyor şimdi?
Hocam evet doğrusu geliyor.
Evet. Şimdi Allahu Ekber deyip e, Fatiha'yı okudu, Zamm-ı Sure'yi okudu.
Allahu Ekber dedi. Okudu.
Şimdi rükûa gidecek.
Rükûa gidecek. Bakın gitti.
Ah, rükûda normal. Bak gözleri nereye bakar? Gözleri ayağına bakacaktı.
Bak hocam bekledi.
Şimdi kalktı, tamam. Durdu. O normal. Şimdi secdede e, normal. Sübhane.
Bekledi.
Bek, şimdi bak iki secdenin arasında da e, biraz daha dursa iyi olurdu.
Az mı bekledi hocam burada da?
<laughs> Şimdi ikinci rekata kalktı. Ha? Hayır, tekrar, tekrar yapıyor.
Yok hocam tek rekatta aynısı diye.
Tek, doğrusunu yapıyor, öyle mi?
Aynısı. Evet doğrusu.
Doğrusunu. Evet.
Hocam biraz daha yavaş olabilirdi diyor yalnız.
Bak, şimdi bak rüku, rüku bakın en az üç defa Sübhane Rabbiyel Azim daha fazla diyebilir miyim?
Ali Bey teşekkür ediyoruz.
beş, yedi, dokuz, on bir diyebilirim ama arkamdaki cemaat var da ya benim işim vardı, ben hastayım derse olmaz. Her zaman çoğunluğa tabi, burada azınlığa tabi.
Hmm.
Cemaatten birisi dese ki ya ben tahammül edemiyorum dese olmaz.
Hmm.
O yüzden asgari üç.
Hocam biraz daha yavaş olabilirdi diyor. Şimdi rükûa gidecek.
E şimdi rükû.
Rükûa gidecek. Bakın Allahu Ekber okudu.
Tamam. Tamam. Güzel.
Semiyallahu limen hamide Ekber.
Bak iki secdenin arasında burada biraz daha dursa iyi olur.
Burada biraz daha bekleyebilirdi. Burada biraz daha bekleyebilirdi diyor.
İki secdenin arasında ona celse diyoruz, kavme diyoruz.
Evet.
Yani dört yerde e, rükunları adam akıllı yerine getirmek, erkan, vücudum normalleşiyor böyle.
Hı hı.
Bunun adına e, tadili erkan diyoruz. Tadili erkana farz diyen ulema var mı? Var. Vacip diyen, farz diyen Hanefilerden de var mı? Hanefilerden de farz diyen var. Vacip, o yüzden değerli seyircilerimiz, laf değil bunlar. Yani namaza Allah'ın ihtiyacı yok, bizim ihtiyacımız var. Ve Kur'an'da da şu dikkatimi çekiyor. Yusallûne salate. Onlar namaz kılarlar değil de yukîmûne salate. Yani ne demek? Hakkıyla ikame ederler. Ta, usulüne uygun, tadile erkana uygun yaparlar. Namaza Allah'ın ihtiyacı yok, bizim ihtiyacımız var.
Bizim ihtiyacımız var. Peki hocam bir de namazda yapılan hatalar var. Onlar neler?
Evet.
Yönetmenimizden rica edelim. Mesela birisi gelsin. Hangisi gelecek önce bilmiyorum.
Tamam.
Ha mesela yanlış dediğimiz ne mesela burada? Bir görelim.
Heh.
Ha rükû hocam.
E bu, bu, bu kadınların rükû.
Hocam erkekler böyle rükûa gitmezler diyorsunuz.
Bu erkeklerin rükû böyle değildir.
Bakın tekrar görelim.
Ha, bu yanlış bu. Bu yanlış, evet.
Niye yanlış hocam?
E, yani tamamen böyle sırtı dümdüz hale gelecek.
Doğrusunu görelim.
Bu, bu kadınların rükû bu.
Tamam, doğrusunu görelim.
Heh.
Allahu Ekber dedi. Sonra rükûa gidecek. Bakalım doğrusu nasıl?
Bu doğru.
Heh.
Bu doğru.
Şimdi oldu. Ali Bey doğrusu bu.
Gözler nereye bakacak? Ayağına bakacak. Evet.
Ayağına bakacak. Doğrusu bu. Peki başka var mı yapılan hatalar? Görelim, yönetmenimizden rica edelim. Ha, yanlış. Kol ve dirsekler hocam.
Hı.
Namazda secde esnasında kol ve dirsekler.
Bu yanlış bu. Bu kadınların secdesi bu. Hmm. Bakın şu kollar yere yapışık. Kadınlarda böyle olacak. Erkeklerde böyle olmayacak. Yani bu, bu kollar dikili olacak. Tamam, eller yerde.
Görelim bakalım doğrusu nasılmış? Bu yanlış.
Evet.
Doğrusu bu.
Hah, doğrusu bu. Doğrusu bu. Ve şuraya da dikkat çekiyorum bakın. Hem alın hem burun.
Hmm.
Alnın yere değmesi farz, burnun yere değmesi vacip.
Alnın yere değmesi farz, burnun yere değmesi vacip.
Farz, burnunki vacip.
Hocam namaz tehlikeye giriyor.
Vacip önemli, öne, önemli. Tabii, tabii öyle.
Namaz tehlikeye giriyor.
Tabii laf değil. O yüzden demek ki alınla burun beraber.
Hocam geldi bakın.
E bu yanlış işte. Bu yanlış bak.
Vacip terk edildi burada.
E, tabii vacip terk edildi. Burun beraber alınla birlikte kon, yere konulacak.
Bu yanlışı bir daha görelim. Burun. Hocam peki diyelim böyle namaz kıldık. Bu namaz bozulur mu? Ne olur?
E, yani Allah affetsin, vacip terk edilmiş oluyor. Doğru, doğru.
Sehiv secdesi mi gerektirir mesela?
Yani sehiv secdesi değilse de Rabbimizden af dileriz yani.
Af dileriz. Bunu yapmıyoruz demek ki.
Evet.
Hepimiz yapabiliriz bu hatayı.
Evet. Yani demek ki burun, bak doğrusu bu. Şimdi doğrusunu yap.
Doğrusu bu.
Alınla burun beraber diyeceğim.
Evet. Başka var mı? Bir tane daha var galiba hocam. Başka ne var bakalım? Heh. Neymiş? Yanlış olan neymiş? Ha hocam, ayaklar birleşik.
Ya öyle değil.
Yapıştırmış.
Ayakların şöyle dört parmak arası kadar ayakların açık olması.
Ayaklar.
Büsbütün bu kadar geç, geniş de değil.
Açtı.
Bu kadar geniş de değil. Dört parmak arası kadar ayakların birbirine yakın olması lazım.
Mesafe olacak. Yanlışı bir daha görelim.
Yani biz askerliğin tesiriyle, biliyor musun? Askerlikte ayaklarımız şöyle olur. Biri sağa biri sola doğru bakar. Öyle değil. Namaz kılarken birbirine paralel.
Evet, doğrusunu görelim. Bu yanlışıydı.
Bu doğrudur da aralarının açık olması lazım.
Heh, bu.
Eh, biraz daha yaklaşık olabilir. Çünkü dört parmaktan fazla. Evet, tamam, güzel.
Evet. Peki başka var mı? Ha hocam bir de bunu soruyorlar. Biz de soralım istedik. Mesela ayağa kalkarken bu ayakların ikisi de yerden kesiliyor.
Ee, ayakların böyle kalkık olması doğru değil. Ama hiç olmazsa Sübhanallahil azim diyecek kadar ayak yerde oldu mu kurtarır, işi kurtarır.
Evet.
Ama böyle ayağı kaldırmaya gerek yok.
Evet.
Doğru, bu yanlış olanı bu.
Evet. Doğrusu da bu zaten.
Evet.
Var mı başka sevgili Emre? Ha hocam, ayak böyle hani sağda kalkarken onu gösteriyor şimdi. Kalkarken böyle kalkmayın diyor.
Yok, öyle ayakları kaldırmaya gerek yok.
Gerek yok.
Doğru efendim.
Doğrusu ne?
Doğru.
Doğrusu da kalkarken
Tamam, sol ayağı yatırdı. Sağ ayak dikik. Böyle olacak yani.
evet.
Erkeklerde böyle. Kadınlarda ise e, yana çık, sağ tarafa çıkacak.
Yana.
İki ayak da sağ tarafa çıkacak. Ve onların üzerine oturacak hanım.
Evet. Başka var mı sevgili Emre? Hocamıza soracağımız. Bu kadar hocam.
Tamam efendim.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah faydalı olmuştur bu görüntülerle anlatım. Ali Bey'e de teşekkür ediyoruz uygulama için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.